Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Turkcell bedava nasıl internet alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Buraya Turkcell bedava internet yazıyoruz. Ondan sonra şuradan bir de Paycell yazmamız lazım arkadaşlar. Paycell yazdıktan sonra şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan hemen şunu kapatalım. Şuradan evde kal 10 GB'a basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan seçiyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmanız lazım. Kanala abone olmazsanız hilemiz olmaz. Kanala abone olmanız şart. Gördüğünüz gibi internet hediye yazıyor. Bunu ben aldım. Siz de alın. Siz de yararlanın bundan. Ben sizin için diyorum. Bir daha internette o kadar para vermeyin gidip de. 50-60 lira internete para vermeyin. Şöyle durum olmayanlar için 10 GB cepte internet hediye direkt. Gördüğünüz gibi burada ben aldım. Siz de alın. Kanala abone olun. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.